Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Keçi. Lan, o çayımız da kaynadı. Gayet başarılı.
O yaptırmış ablası bile. Abi satılar falan halt yemiş ya. Tereyağımızı atalım. Tamamen doğal. Keçi tereyağımız. Oh, erisin üstünde. Biraz fazla oluyor. Bismillah. Dışarıda çok güzel yağmur yağıyor ya maşallah. Bereket. Oo, suyunu da salmaya başladı. Bugün güzel. Düşme mübarek. Heh. Lan o çayımız da kaynadı. Gayet başarılı. Şunu alalım. Bak bak dinle. Tereyağını mantarın üstüne attık. Bu kendi orijinal yaptığımız sündürme peynirleri de şu anda teker teker koyuyorum. Ondan sonra zopanın içinde patatesler, soğanlar cırıt atıyor. Maşallah. Gel çabuk yetiş de yemedik.
Yok, siz yiyin, kim var? Müsait mi?
Mehmet Ali ile ikimiz varız lan, kimse yok, gel.
Kamil'le bir dolanacağız ya şöyle.
Çabuk gelirseniz gelirsiniz.
Siz tamam, sıkıntı yok.
Tamam tamam. Tamam çavuş, hadi. Çayımızı indir hocam. Çayımız da kaynadı. Ala. Bak bak bak, soğandan akan su. Bunları şöyle bir karıştıralım. Soğan şimdi. Oo, hafiften de yağmurda da ıslanınca vallahi içerisi sıcacık oldu. Nasıl oldu lan? Çayımız da hazır. Öf. Evet. İçli köftemiz de var bugün maşallah. Uzun şeyi.
Video aldı.
Ah! Ah! Ha ha! Ha ha! Ha ha! Ha! Ha ha ha!
Ah!
Çok salmışsınız. Öncesinde ota alıştılar ya. Onda ona saldırıyor. Baksana incecik ot. Lan oğlum anan neden bunu? Ev işini ne yaptın? Başlıyor musun sen de hayırlı olsun şimdi.
Bakalım inşallah.
Nereye giderler? Nereye giderler?
Ayakta yerinde durabilmez hayvanlar.
İyi ki lan. Şu köpeği azarla. Velhasıl gel beni arkadan çek. Uzun nasıl malzemesi her türlü parası yok.
Onu
Her bir daha yaparız değil mi? <laughs>
yaparım. Hepsi kendi elimizde. İşinde çaresi.
Aynen öyle.
Çelik daha güvenli diyorlar ya.
Çelik dışını sandviç panel yapacağım. İçine izocam koyacağım. Onun içine alçıpan.
O iç kısmına ne?
İzocam.
İzocam. Onun da içine?
İzocam. İzocam değil de şu ne taş yünü diyeyim ben. Taş yünü.
Tamam.
İzocam değil. Ya taş yünü değil.
Ne soracağım sana o zaman? Maliyeti normal bir evin maliyetiyle bütün işçiliğini de katıyorsun işin içine. Kaçta kaçına geliyor?
Hiç hesaplamadım. Hiç hesaplamadım da benimki mesela
Bir hesapla. Niye hesapla diyorum biliyor musun? Bizim Zekeriya var ya. Arkadaş da o tarzda bir şey düşünüyor, tamam mı? Veya prefabrik getirdiğiyle koyayım falan diyor. Aynı tarzda muhtemelen. Olmadı onu öneririz yani. Çok yani evinkine çok çok aşağısına denk geliyorsa ne olacak?
Bence çok aşağısına denk geleceğini zannetmiyorum. Ama benim ne karım olacak? Ben şu anda usta kaç para ister? 350-300 bin lira, doğru mu?
Hı.
Suva da o kadar tutuyor.
Aynen.
500-600 bin lira karımız olacak orada. O da kendimiz, kendi yani aynı.
Ya işçilik elinden geldiği için aynen.
Sıvası olmayacak. Sadece içine de belki de çoğunluk duvar kağıdı yapıştırmayı düşünüyorum alçıpanın üstüne. Millet duvar kağıdı yapıştırıyor.
O şekilde. Olabilir.
Taş yünün önüne de alçıpan koyuyor. Taş yünün bak sandviç panel, taş yünü.
Yemiyorsan ver ben tutayım.
Al al, al sen.
Heh. Yani. Olabilir.
Bir bakalım, bir deneyelim.
Bir dene bakayım bir ya.
Bir deneyelim. Hoşumuza gitmezse inşallah hoşumuza gider ya Allah'ın izniyle.
Ya diyorum ya inşallah. Onun geriye kalan malzeme söksen bile malzemesi ne para? Yani.
Hiçbir şey zarar etmez ya onda.
Aynen öyle.
Çelik olduğundan dolayı he.
Zaten ustalığın kendi elinde.
Yani ben kafada biraz da şey var. İmardan dolayı altını yüksek yapacağım. Sıkıntı yapacak olurlar.
Avlamaya başladın mı?
Şu kara kıdı mı? Şey, dolanı. O değil değil mi?
Hayır, bir tane de evde var. Vallahi bu hastalandı. Bu çok iyiydi de. Ulan şu kadarcık bir şeydi bu. Ufacık av yapıyordu. Bir hastalan, yanlış iğne vurdum buna. Sinir iğnesini yanlış vurduk. Bak, dikkat ediyorsan kafa sallanıyor şöyle bak.
Şey şöyle duruyor böyle.
Hı. Şöyle bir arada yapıyor. Bu önceden daha fazla. Seni bak. Temizliyor. Çalabağın içine girdim falan. Oyunu aslında çok zarar. Oyuna ineğe de buna da zarar aslında da bunun sindirim sistemi onlardan bir.
Ha
Yo, oyun topladı ya. Ya bahar ağzıyla boyun da dağınık yani.
ha! Ho!
Domuzlar var. Köpekler kalktı. İçine indiler. Biri arkada, geri planda, diğerleri de domuz peşindeler. Bakalım. Aha! Yetişebilmek mi mümkün? Yetişemedik. Karın altında kaldılar. Bahar kendini gösteriyordu ki kar yeniden merhaba dedi bize. Domuzların peşinden gidip keçileri de yalnız bırakmamak gerekir. Allah muhafaza. Canavarın nereden çıkacağı belli olmaz.
Onun üstüne takalım aksiyon kamerasını. Neye gitti?
Ben Yunus mıyım?
Aha! Burada en büyük tehlike keçiyi ikiye bölmek veya bir kısmını başka bir yerde unutmak. Böldüğün kısım senin kontrolünde değildir artık. Canavarlara yemdir, nereye gidecekleri de belli olmaz. Onun için sık alanlarda keçiyi bölmemeye çalışmak lazım. Yoksa zaten devamlı hareketi halindedir. Hey! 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 Aha!
Dağıldı tamamen.
Aha!
Ana! Vallahi hepsi aşağı indi.
Aha! Ha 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 ha! Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Keçi. Oho! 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 Suya çevir önünü, suya. Önünü çevir. Oho! Oho! Hadi geçi. Ha ha.
Geç geç geç.
Bebekler kele. Kıyıda köşede kalan olmaz değil mi? Kalmaz kalmaz, yok. Yoz hayvan ya. Çok yoz hem de. Köpek köpek. Kapat o mevzuyu. Dün belimi yine acıttım hocam ya. Çok rahattım vallahi, iyiydim ama belim acıyor.
Yine ne oldu da?
Ya dün aniden keçilerin suyunu dolduruyordum. Biri geldi, tamam mı? Üstüme çıkmaya çalışırken şöyle ayağımı salladım abi, yine tuttu kaldı ya.
Allah Allah.
Anlık hareket oğlum lan. Vallahi anlık. Şöyle eğiliyordum. Eğilmiş haldeydim. Şöyle yapınca dikildi kaldı.
Tamamen bir iyileşse.
İyiydim ya, çok rahatladım ya. Eşeğe bağlamadık değil mi?
Yayılsın biraz bakalım.
Ekinlere falan gider ya. Milletin malına zarar vermeyelim ya. Alışsın istemiyorum bir de şu an. Görüyorsunuz mu? Nerede şu anda? Yunus görüyor musun?
Görüyorum ben.
Karşıda mı?
Karşıda.
İyi görüyoruz.
Hep şurası ayağını geri çapraz öyle.
Tamam mı, göster biz sen arkadaşız dedi yani. Göster ben de falan. Neyse. Dedi ki ben ama bu para pul vermem dedi yani. Ben bu kadarını biliyorum. Çünkü ben alırken de göstermedim. Ben orada arabaya baktım, beğendim, bindim geldim seninki gibi ya. Ama ben göstermem lazım falan. Neyse. Ekstra götürdüm. Ne kadar abi? 3800 de sana 3000 yapayım dedim. Tamam ya. Şimdi şöyle bazı şeyler de başta zarar etmek. Vuruyor İsmail ya, bulamadık araba kafamda.
Mehmet Ali.
130 bin liraya bulur bunu falan.
Vallahi mazotlu mu?
Abi lan mazot.
Yolda kalacaktı. Ne bakar? Geç yerine. Geç de yerine. Geç yerine, hala bekler bak.
Ha! Ha! Ha ha! Geçe!
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yoğun.
Vallahi ne öyle
İyi mi? Uykusuz gibisin.
Bir gün önceden
Öyle mi?
Bir gün önce uyuyamadık.
Onun şeyi. Atıyor abi askıya olur.
Asure mi?
Mustafa hocam geleyim yanına dur.
Pet bardak alayım diye.
Var abi burada kağıt. Sen İsmail abi otur ya.
Onu işte aldım çıktım pet bardağı yine.
Sıkıntı yok. Kağıt bardaklar burada. Servis yapar.
Gel İsmail. İsmail gel İsmail.
Ben telefonu şuraya koydum şöyle. Yediğim ya.
Elimi aniden yakar bu. Şuradan bir tacağı verir misin? Hocam yok var mı?
Dur, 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 var.
Şunda suyunu bir dünya var yine ya. Suyunu mu alsak yine?
Mustafa oradan bir oksijen gönderelim.
Vereyim.
Ano, niyetin lan?
Kim yiyecekler onu?
Vallahi var ya. Mehmet Ali
2,5 kilo tavşan tarttım. Bunu pişireyim.
senin
Bizim dolapta.
İsmail
verdiğin var ya o gofret
Darta darta gözün
bana getir.
mofretleri. Yedim onu, iştahımı kesti ya.
karışacak. Şuraya şuraya kaldırdın mı? Kilo tutmadı çekmiyor.
<laughs> Değil mi?
Çatal isteyene çatal da verebilirim.
Boş tabak bir de şöyle kemik koymayayım.
Soğan kesecek misiniz?
İsmail abi bu ev yapımı mı?
Varsa bir tane alalım.
Bilmem vallahi, o benim değil. Kim getirdi bilmiyorum.
Al gel.
O vermiş.
İsmail.
Vallahi mi?
Biraz.
Öyle mi? Mustafa şuradan iki çuval bir saman getir.
Kar yağışı başlamış.
Görüşürüz. Mehmet Hanım, Allah'a emanet ol.
Oo. Nisan'ın 12'si. Maşallah güzel kar yağıyor.
Muazzam kar yağıyor.
Haydi.
Bereketli olsun.